Ne, nedir şimdi program? Yarın normalde kaçta çıkıp dönüşümüz kaçta falan yani nasıl yapıyorsunuz normalde?
Abi normalde işte üç üç buçuk saat civarı sürüyor abi yol.
Tamam, tamam,
Ee, yani erken çıkarsak iyi olur.
tamam.
Hemen atlayacağız, atlayacağız tekneye zaten adaya gideceğiz.
Sonra dün, tamam,
Ada da kısa zaten yani mesafesi kısa karadan.
tamam.
Sonra da bakarız abi orada bir yemek yemek yiyip döneriz inşallah.
Dönüşü a- akşam mı oluyor yani dönüş kaçta oluyor?
Ya akşam yaparız abi.
Yok yok dönüşü ne zaman yapıyorsunuz normalde yani? Yani sizin programınız nasıl oluyor normalde ne yapıyorsunuz yani?
Normalde he ben normalde oraya gittim de otelde falan kalıyorum da dalışa gittiğimde öyle yapıyorum ya.
Ha şimdi ne yapacağız? Sadece gezmek için gideceğiz.
Ha gezmek için gidelim. İstiyorsan şeyde ya vaktin varsa ben dalarım ben isterim dalmak.
Dalma malma yok yani. Ne bileyim hava, hava sonuçta soğuk değil mi ya ne kadar da iyi açık olsun.
Eyvallah soğuk canım soğuk biraz da soğuk ya. Gideriz bir gezeriz geliriz abi ya.
Tamam tamam. Yine ne yiyeceğiz? Yine o büyük balıklardan mı yiyeceğiz? Tutuyorlardı değil mi?
Tutuyorlardır tutuyorlardır oradan. Bizim Müjdat da alıyordur ondan buluruz büyük balık.
Tamam oldu. İyi o zaman akşamüstü şey hava kararırken döneriz yani. Alo.
Bilal abi müsait misin?
Buyur Ahmet.
Nasılsın iyi misin?
Sağ ol sen nasılsın?
İyi Allah şükür. Abi bu dosya geldi çok güzel bir şekilde hazırlamışlar. Böyle gibi.
Tamam. Tamam.
Adayla alakalı. Ee, bunu nasıl yapalım?
Nasıl yapalım?
Sen bu taraflara geçecek misin?
Ben şimdi Ankara'dayım.
Ha, Ankara'da.
Ben Ankara'dayım. Akşam döneceğim. Ee, yarın da yurt dışına çıkacağım gerçi. Yani e, istersen bu akşam e, bu akşam eve göndersen bu akşam bakarım ya da e, ya da ya da haftaya bakalım istersen ya.
Tamam abi.
Hı, haftaya bir buluşuruz.
Sen nasıl istiyorsan. Tamam okey.
Hem onu alırım. Sonra o diğer ilişkili arkadaşlar zaten benden haber bekliyor.
Tamam okey abi.
Onlara veririz dosyayı çalışmaya başlarlar.
Ee, şey diyeceğim şimdi konuştum e, şeyde Mevlüt abiyle.
Hı,
Bu ben dedim hani o ölçüm şeyini istiyorlar diye konuşmuştuk ya, şimdi bugün o adamların yanına gitti. Ben gidemedim, yetişemedim onların yanına.
tamam.
Ya şimdi adamlar şey diyormuş hani bu ölçüm bilmem neleri diğer başkaları da bunları kullanıyor diye onu vermek istememişler. Hani biz yüz yüze gelelim bir hani işin ciddiyetini bir şey yapalım demişler.
Ha, tamam.
Ondan sonra ben tamam dedim de ne alakası var dedim yani gidip biz adamların şeylerini mahrem bir şeyse mahremiyette kalır dedim yani. Ya dedi işte biraz o şey damadı varmış adamın da bu Sunset'in sahibiymiş zaten Etiler'deki herif. Sunset restoran var ya onun sahibiymiş adam.
Ya öyle düşünüyorlarsa tamam, ben de anlamadım ama.
Onun damadı. Ben de anlamadım abi ne demek istiyor.
Ha.
Hani şey yapalım iş ciddiye binsin demişler. Biz her şeyi paylaşırız ama da şey demişler ölçümlerini biz yaptırdık her şeyini.
Ha.
Ya en kuvvetli efendim
Ve, ve var yani. Ve yani ne diyorlar, bir herhangi bir şey söylüyorlar mı?
yok şey demişler en büyük rüzgar gülünü koymaya müsait diyormuş bütün şeyleri ölçümleri. dokuz nokta iki mi dedi bir şey dedi ben anlamıyorum abi de.
Anladım.
Yani dokuz nokta ikilik bir pervaneye yeterli rüzgar şeyi varmış.
Anladım.
Ya gerçi yer olarak baktığın zaman hem Bozcaada hem e, diğer tarafta
Ya tabii canım yani yani adam e, ama bu bunlar tabii sonuçta e, yatırımcının görmek isteyeceği şeyler yani hani şimdi veya sonra, evet yani.
aynı yerde. Ya, tabii tabii muhakkak. Yani.
Evet. E tamam yani şimdi biz adamlara bunu şey yaptık.
Sen de
E, sen diyorsun ki öbürünü hani ma- birazdan masaya oturunca verirler diyorsun hani. O şeyler.
verirler verirler evet.
Ha,
Hemen veririz demiş yani. Yeter ki masaya oturalım demişler.
anladım. İyi tamam o zaman ya adamlar e, şimdi şey Katar'a döndüler. Ondan sonra ben o zaman böyle yani rüzgar meselesinde böyle yaklaştıklarını söyleyeyim.
Tamam.
E, icabında gelip adayı görürler belki bir görüşme yaparlar falan.
Tamam okey. Tabii tabii.
Ondan sonra e, ondan sonra rüzgar meselesi de devreye girmiş olur.
Tabii. Tabii. Tamam abi öyle yapalım.
Tamam.
Tamam okey.
Tamam oldu abi.
Tamam abi.
Başka şey başka bir şey yoktu herhalde değil mi? Bir şey daha mı?
Ya Allah razı olsun öbür işte halloldu.
Ha, tamam öbür işler halloldu herhalde inşallah.
Tamam oldu.
Tamam oldu.
Tamam çok sağ ol abi.